Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Sigorta'nın grafik incelemesine bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Türkiye Sigorta hissesi çanak yapmış ve sonra bir kulp yapmış. Bu formasyon çalışırsa arkadaşlar, yani 7.69 üzerinde kalırsak sürekli 13 lira seviyesine gitme ihtimalimiz olabilir. Çünkü çanağı fiyatlayabilir. Çanağı fiyatladığı takdirde arkadaşlar 13 lira seviyesine gitme ihtimalimiz var. 7.69 desteğimiz. Buranın altını kırmamız durumunda arkadaşlar 5.93 6 lira seviyeleri bir destek. Ama ben 7.69'un kırılabilme ihtimalinin biraz zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama çok büyük haberler gelirse tabii kırılabilme ihtimali yine var. Dediğim gibi 7.69 üzerinde kaldığımız sürece yönümüz bence yukarı diye düşünüyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.